Herkese merhaba. Kızılcık Şerbeti'ne Yalı Çapkını'ndan transfer. Gold Film'in Show TV için çektiği Cuma akşamları seyirciyle buluşan Kızılcık Şerbeti dizisi sete çıktı. Kızılcık Şerbeti dizisi yeni sezonu 15 Eylül'de açacak. Fenomen dizinin afiş çekimi yapıldı. Dizinin kadrosuna Rüzgar rolüyle Yiğit Kirazcı, Zülker rolüyle Bahtiyar Memili ve Ertuğrul rolüyle de Kayra Şenocak katıldı. Yalı Çapkını'nda Tarık'ın odaya hapsettiği genç kıza hayat veren Gizem Yanık'ın yeni adresi belli oldu. Dizinin 31. bölümünde ekibe ayrıca Ertuğrul'un kızı Mihri de dahil olacak. Mihri'ye genç yetenek Gizem Yanık hayat verecek. Gizem Yanık geçen sezon sonu Yalı Çapkını dizisinde Tarık'ın odaya hapsettiği genç kız rolüne hayat vermişti. Ancak hikayesi çok ilerlememişti. Genç yıldız bu sezon Yalı Çapkını'nın en büyük rakibi olan Kızılcık Şerbeti'nde seyirci karşısına çıkacak. Dizide flash bir gelişme daha yaşandı. Merakla beklenen diziyle ilgili kulislerde dolaşan bir söylentiye göre Ceren Karakoç'un hayat verdiği Nursema'nın zorla evlendirildiği ve kısa süre sonra boşandığı İbrahim Kızılcık Şerbeti'ne geri dönüyor. Geçen sezona damga vuran dizide Berkay Akdemir'in canlandırdığı İbrahim'in hikayeye nasıl döneceği merak konusu oldu. Kızılcık Şerbeti 15 Eylül'de Show TV ekranlarında yeni sezonuyla sizlerle olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.